Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hoş geldiniz. Bugün 5 Ekim Salı, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 10 koşulu tek bir programımız var arkadaşlar. Yani kanal olarak, yerli yarış olarak, çünkü akşama Diyarbakır yarışı var. Bu bende yok. Doğu illerinin biliyorsunuz yarış programının yok. Sadece Adana var ama akşamleyin de bir Philadelphia Amerika yarışımız var. Arkadaşlar bu pazartesi günü ben normalde üyelere özel program hazırladım da Amerika yarışında bu WhatsApp'tan paylaşımlar yapıyordum ben. Bu WhatsApp çalışmadı, bilmiyorum. Şu anda hala çalışıyor mu çalışmadı mı bilmiyorum. Umarım en kısa sürede açılır. Bütün her şey felç oldu desem yeridir yani. Bir türlü kullanamadım. Yani dışarıdaki arkadaşları da arıyorum. Onlara da söylüyorum. Onlar da maalesef WhatsApp'ı kullanamıyorlar. Artık bilmiyorum nasıl bir şey oldu. Ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada pazartesi günkü akşam Kocaeli yarışı 900 kusur TL veren, ikramiye veren altılı en azından benim verdiğim programda çıktı. Tutan arkadaşlar da hayırlı olsun. En azından tutturmaya arada da sırada olsa devam ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız maalesef tutamıyorlar ama inşallah onlar da en kısa sürede güzel bir ikramiye ile güzel bir altılı tutarlar diye umut ediyorum. Tutan arkadaşlar buradan hayırlı olsun. Ama sloganımızı kesinlikle unutmuyoruz. Yarım elma, gönül alma açıklamalar <laughs> bölümünde yazıyor onlar. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ben fazla söz uzatmadan hemen şu 10 koşulu programın girişini bir yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, birinci koşumuz saat 13.30'dan itibaren başlıyor. Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusuyla. Burada 12 safkan mücadelesi bizi bekliyor ve güzel ve çekişmeli bir yarış olarak ben önceliği 10 nolu Ateş Küpü'ne vereceğim. Bu Kılıç Baylı'nın temsilcisine Mehmet Akyavuz'da grubun da tecrübeli isimlerden birisi. Son yarışında da sürekli tabela içerisinde olan bir isim. Bende de bugün ilk şanslı isim olarak çıkıyor. Altınoğlu Pilates. Bu A Karaca temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Son sıfırın haricinde diğer yarışları oldukça iyi ve tatminkar olan bu safkan da yine güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. İki nolu Kafkas'la bu Baba Mevlüt temsilcisi de Nizamettin Demir'le start alıyor ve 3 yarış koştu. İkinci, 7. 5.lik son yarışından sonra bir 124 günlük bir ara verdi ama safkan bayağı güzel hazırlıklarla bu yarışa katıldığını belirteyim. 4 nolu Seni Severim. Bakalım sever mi sevmez mi? Sahada göreceğiz. Bu Atik Bey temsilcisinin Velat Demir'le yine çim pistte de etkili bir safkanı olduğunu belirtelim ve son olarak da 3 nolu Multijet. Allah, biz ne jetler gördük, bu multisine bir bakalım sahada. Grubun yine tecrübeli ismi Emre Akkılıç'la start alan bu versiyonun güzel temsilcisi de kuponlarda dahil etmemiz gereken isim oluyor. 10, 6, 2, 4, 3 benim bu koşudaki sıralamam olacak. Günün ikinci koşusuna geldik.
Handikap 15, 4 ve yukarı Arapların 2000 metrelik çim koşusunda. Evet, burada da 12 safkan arasında koşacak bu yarışta da ben önceliği 2 nolu Feridun abiye vereceğim. Bu Odinan temsilcisine Muhammed Özdemir'le son iki yarışını üst üste kazanan bu safkan ben de ilk tercih edeceğim isim olarak çıkıyor karşımıza. Tabii biraz uzun mesafelerde değil de bu kısa mesafelerde kazandı ama uzun mesafe tecrübesi de olan bir isim. O yüzden ben 2 nolu Feridun abiden yana bugün şansımı deneyeceğim. Yani orijinal olarak da zaten iyi. Tabii burada bir nolu Kanaran var. Bir Kobra temsilcisi de İsmail herhalde. İsmail Demir'le start alıyor. Yine uzun mesafede bir yarış kazandı bu safkan da. Bu uzayan mesafelerde de bayağı etkili safkan olduğunu belli ediyor. 60 kilo olsa da bu safkan yine güzel formuyla bence şanslı. Tabii bir de bunların yanına ben Altınoğlu Baba Yavuz, bu Zenginoğlu temsilcisi de Tamer Bali ile start alıyor. Son iki yarışta güzel bir çıkış yakalayan bu isim de orijin olarak da uzuna yatkın, çim olarak da uzuna yatkın, her şeyi olarak da bu pistte yatkın bir safkan olarak çıkıyor. O yüzden ben 2-1-6'yı biraz daha öncelik şans veriyorum. Ama bu üçlünün dışında da at yazmak isteyenlere tabii ki bir 3-4 nolu küçük demir kırım var. Bu Gobak Bey temsilcisi Nizamettin Demir'le start alan safkan her ne kadar son 3 yarışta tabela dışı gibi gözükse de bugün grubun uygunluğuyla kendini bir anda fotoya atabilecek kuvvete, güce sahip bir isim. Bir de yanlarına 7 nolu Bersun Ateşi de Müslüm Çelik'le yazıp bu şekilde geçebiliriz. Ama 2-1-6 önce, 4-7 de daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak bu ikinci koşu için. Günün 3. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusunda burada da baktığımızda 12 safkan var yine ama 2-3-4'ün de ekürü olduğu bir yarış. Evet, burada İpmanlar hem İngiliz'de hem Arap'ta var. Yani Burstyn'in hocası bu. Yani acayip tekme atar arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. <laughs> Nereden aklımıza getirdi ya başka isimler. Bunlar İngilizlere de aynı, Araplara da aynı. Kiminmiş? Anna Köse Ali. Normal demek ki İpman hastası. <laughs> Ben de seviyorum İpman'ı. Gördükçe seyrederim. Benim buradaki sıralamam 8 nolu Damla ile başlayacağız arkadaşlar. Bu uçan temsilcisi Vedat Abiş de son çimdeki güzel ikinciliğiyle ilk sırada şans verdiğim isim. Tabii ki İpman var burada. 4 nolu İpmansız iş olur mu? Olmaz. Bir Kaysberk'in temsilcisi İşman Çizik'le start alan Safkan ilk kez start alıyor ve bir yanında da bir de iki tane de fedaisi var. O yüzden bence bu üçlü atı tek at olarak geçebiliriz tabii ki. Tek at derken yani tek atın anlamında değil yani 3 atı bir at yazıp yani üçünü birden <laughs> yazmış gibi oluyoruz o anlamda. Daha sonra Altınoğlu Münir Bey, bir bilgin temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan Safkan'da 2 aylık bir aradan sonra bu sefer çimde denenecek olan bir isim. Bence de en doğrusunu yapıyorlar. Çünkü çime biraz daha yatkın görüntüsü var. Safkan tabii ki daha iyi duruma geldi. Ve Müslüm Çelik gibi bir usta jokeyle de bence kesinlikle yazılır. Son olarak da 10 nolu hedefi zorla. Vallahi neyi zorlayacak sahada göreceğiz ama Safkan'ın genel durumu oldukça iyi. Bir Uçan Bey temsilcisi, anneden de bir demir kazık temsilcisi. Yani çim pistte bence çok uygun. Bakalım hedefi zorlayacak mı? Mehmet Akyavuz da bunu başarabilecek mi? Son üçüncülüğünden sonra bunu da sahada göreceğiz arkadaşlar. 8, 4, 6, 10 benim buradaki sıralama olacak. Günün dördüncü koşusuna geldik.
Şartı 4, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusunda 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışta da, evet, bu koşuda 6 safkan arasında koşacak bir yarışta 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı. Tabii ki 6 safkan var. Zor bir koşu. Burada bir nolu End of the Road. Bisine kendinin güzel temsilcisi. Bugün biraz kilo almış bir vaziyette. 60 kiloyla start alacak olan bu safkan İşman Çizik'le yine rakiplerini geçmeye çalışacak ama bugün 2 nolu Kaptan Bersis rövanşı almaya çalışacak bu Kaptan Rio temsilcisi Vedat Abiş'le bu sefer kilo avantajını biraz daha kendi lehine çevirmiş gözüküyor. Vedat Abiş'le de bence bu safkanın da iyi durumuyla birinin yanına yazıp bu ayağı 1 ve 2 olarak geçmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü ikisi de sağlam safkanlar. Yani birini yazıp birini dışarıda bırakmak bence doğru olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki risk almak bu at yarışında muhakkak olunacak bir şeylerden birisi. Günün 5. koşusuna geldiğimizde şartlı 3 Apranti'ye mahsus 4 yaşlı Arapların 1400 metrelik kum yarışında, tabii burası ikinci altılı ganyanında açılış ayağı. Ben burada arkadaşlar riske gireceğim. Yani normalde ikinci altıların ilk ayağını pek tek az nadir geçiyor ama burada 4 numara Çakır Sultan da bayağı sırıtıyor bu grup içerisinde. Ben bu safkanı sığınacağım. Benim bugünkü banko limanım olacak 4 numara Çakır Sultan İsmail Yıldırım. İsa Yıldırım'la. İsa olması lazım çünkü yok. İsmail'miş. Yine bir yerden. Çünkü nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Bu safkan çim gibi gözüküyor ama kum pistte de birincilikleri olan bir safkan. Yani böyle mesafeleri de sever. Böyle uygun bir grupta da bence start alması çok avantajlı oldu. O yüzden benim bugünkü bankom olacak 4 nolu Çakır Sultan İsmail Yıldırım ile. Günün 6. koşusuna geldiğimizde şartlı 3 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1200 metrelik çim koşusunda burada da 12 safkan arasında koşacak bir yarışta ben önceliği 12 nolu 40 Kumru'ya vereceğim. Bu turbo tayına Müslüm Çelik'le safkan bu aralar çok iyi bir form yakaladı. Çimin bayağı etkili bir safkan olduğunu gösterdi. Çünkü önce bir birincilik, arkasına 6. da olsa son yarışında bir üçüncülüğüyle bence burada da çok iddialı duruma geldi. 4 nolu Gel Kız bir Özgünan temsilcisi Mahsun Tram'la start alacak olan safkan da son yarışını kazanan bir isim. Bugün çimde de çok farklı ve iyi koşmasını bekliyorum. Ve bir nolu Güzel Çocuk bu turbo temsilcisi de Vedat Abiş'le güzel performans ve durumuyla da bence yazılması gereken isim olur. 12-4-1 öncelik şans verdiğim isimler. Bu üçlünün dışında at yazmak isteyenlere de 11 nolu Sevin Sevil bu Kaiser temsilcisine Emrah Sincan'la son 5.liği fena değil bu safkanın, dikkat etmekte fayda var. Bir de 2 nolu Hazinem bu Joker temsilcisi Nizamettin Demir'le start alıyor. Ve son yarışındaki güzel üçüncülük ve durumuyla da bence yazılması gereken son isim olur. 12-4-1 önce 11 ve 2 daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün 7. koşusu.
Şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre kum yarışında geldiğimizde, evet, bu 7. koşuda şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre kum yarışı dedik. 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta önceliği bende bir nolu White Spear geliyor. Bu Victor Galo temsilcisi Serkan Yıldız ile son yarışını kazanan bu isim oldukça formda ve güzel durumuyla kesinlikle ilk şanslı isim olarak kuponlara yazılmalı. 2 nolu Alata, bu Agresivo temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. 115 günlük aradan sonra start alacak olan bu safkanda oldukça dinçlik yarışı yapacak. Çünkü güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bir de bunların yanında ben 4 nolu Hakkan'ı, bu Mendi temsilcisi Mehmet Akyavuz'da hiç hata affetmeyecek konumda olan bir ismi de dahil edebiliriz. 1, 2, 4 bence bu 3 safkan kuponlar için yeterli gözüküyor ama eğer sürpriz arayışına girmek isteyenler için de 7 nolu Baba Oktay'ı, bu Vedat Abiş'le ve 9 nolu Can Demir'i de Mücahit Bayır'la bomba aramak isteyenler için önerebileceğim isim. Ama öncelik 1, 2, 4 daha ve geniş ve sürpriz arayanlara da 7 ve 9 olarak önereceğim bu 7. koşu için. Günün 8. koşusuna geldiğimizde kısa vade 8. 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusunda 11 safkan arasında koşacak olan bu yarışta bence grubun en iyi isimlerinden birisi gözüken ve bu pisti de çok seven 7 nolu Tek Aşkın, bu Kaysberg temsilcisi İşman Çizik'le bence bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Benim bu ikinci altılı ganyandaki ikinci bankom 7 nolu Tek Aşkım olacak Hişman Çizik'le. Günün 9. koşusuna doğru geldik. Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim yarışının bölünen son ayağında yine 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği 2 nolu Deli Osman'a vereceğim. Bu Uçan Bey temsilcisi Velat Demir'le çimdeki son ikinciliği gayet tatminkar olan bu safkan güzel formuyla birinciliğin bence en güçlü adayı. 4 nolu Fallu Berksoy temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alan safkan da artık kıvama gelmeye başladı. 2 tane yedincilikten sonra son yarışındaki üçüncülüğü gayet tatminkar olan bu isim her geçen gün formunu da daha da yukarılara çıkarmaya başladı. 11 nolu Külünçe Güzeli Berksoy'un bir diğer temsilcisi olan bu safkan da Mehmet Akyavuz da yine çimdeki son koşmuş olduğu yarıştaki üçüncülüğü gayet tatminkar. Bugün yine şanslı isimler arasında bir nolu Atmaca, bir Baba Mevlüt temsilcisi Emre Aslincan'la start alan bu safkan da oldukça güzel hazırlıklarla, güzel galoplarla bu yarışa katılıyor. İhmalde bence hiç gelmez. Bir de son olarak da 10 nolu Kara Hilal Ergöçek temsilcisi de artık bu ne kıyaktı? Bakalım Müslüm müydü, Mustafa mıydı? Mehmet Kıyak'mış. Mehmet Kıyak'la bence günün tatlı sürprizini gerçekleştirebilecek bir isim. 2, 4, 11 önce 1, 10'da daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak arkadaşlar. Günün bir sonraki koşusu yani 10. koşu ve sonuncu koşusu. Yani altılı ganyanın son ayağı. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik çim koşusu.
12 safkan yine tabii ki standart burada. İzmir ve Adana biliyorsunuz son alınan karardan sonra çim pistteki mesafelerde hangi mesafe olursa olsun yani 12 safkan ile sınırlandırıldı. Bunu tekrardan belirteyim. Burada 1 ve 6 nolu safkanların ekür olduğu bir yarışta ben 6 nolu Çeçen kızıyla başlayacağım. San Giro'nun güzel temsilcisi İsa Akyavuz'da son güzel üçüncülüğünden sonra bir de ekürü avantajıyla benim ilk tercih edeceğim isim. 5 nolu West Side Glory. Bu Invincible Sun temsilcisi olan bu safkan da Mehmet Akyavuz da kesinlikle burada da ihmale gelmez. Son yarışını kazanan oldukça formda bir isim ve 4 nolu Engin Bey DH'nın temsilcisi olan bu safkanda Mert Gökalp Arslan'la yine burada da şans verdiğim diğer isim. 6-5-4 biraz daha ön planda tuttuğum isimler ama sürpriz olabilme ihtimali yüksek bir koşu burası. 8 nolu We Will Suck It, bir Maximus Dream temsilcisi Vedat Abiş'le son üçüncülükten sonra formunu geliştirmeye başlayan bu ismi yazabiliriz. 7 nolu King of Solid, bir Marseveli temsilcisi Nizamettin Demir'le yine formunu yavaş yavaş da olsa yükseltmeye başlayan bu isim de burada sürprizi gerçekleştirebilir. Ve son olarak da 10 nolu Steel Winner, bir Church Pictures temsilcisi olan bu safkanda Mert Ali Solmaz'la son güzel ikinciliğinden sonra burada da şans verdiğim diğer isim olur. Son koşuda 6-5-4 önce 8-7-10'da daha sonra şanslı gördüğüm isim. Şablona gelince birinci koşu 10, 6, 2, 4, 3. İkinci koşu 2, 1, 6, daha sonra 4, 7. Üçüncü koşu 8, 4, 6, 10. Dördüncü koşu 1 ve 2. Beşinci koşu 4 tek. Altıncı koşu 12, 4, 1. Daha sonra 11 ve 2. Yedinci koşu 1, 2, 4. Daha sonra 7, 9. Sekizinci koşu 7 tek. Dokuzuncu koşu 2, 4, 11. Daha sonra 1 ve 10. Son koşu 6, 5, 4. Daha sonra 8, 7, 10. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.